Asla beraber olamayacağız biz. Aynı evi, aynı yatağı paylaşmayacağız. Aynı masada oturmayacağız. Hatta aynı şehirde bile durmayacağız. Belki bir gün son kez görüşeceğiz ikimiz de. Bunun son olduğundan habersiz. Son kez el ele gezecek, belki de son kez söyleyeceğiz birbirimize. Birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi. Yine beraber planlar yapıp tutamayacağız ikimiz de. Son sözleri vereceğiz birbirimize ve elbette yollarımız bir gün ayrılacak. Sonra aramıza şehirler girecek ve hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getiremeyecek bizi. Sonra belki de birimiz ölecek ve diğerimiz hiç bilmeyecek.